Bel kayması nedir? Bel kayması aslında iki omurun birbiri arasında bir ahengi var. Bu ahengin bozulup bir planda yer değiştirmesi. Yani bu şöyle yana doğru kayabilir, öne doğru kayabilir, geriye doğru kayabilir. Yani sonuçta bu omurgalar genellikle öne doğru kayıyorlar. Bunun sebebi de işte e, bel çukurumuzda meydana gelen lordoz nedeniyle bir miktar bir tanesi yerden açısını arttırınca diğerine daha fazla yük binip bu şekilde kaymaya neden oluyor. Bunun bir sürü nedeni var aslında, fakat en önemli nedenlerinden bir tanesi şuradaki pars dediğimiz iki eklemi, faset eklemi birleştiren kemiğin şurada bir kırık oluşması. Yani bu kırık oluşuyor. Bu çocukluk çağında olduğunda işte bel ağrısı nedenlerinden bir spondilolizis diyoruz biz ona. O oluyor. Ondan sonra da kayıcı kuvvetlerin etkisiyle bu giderek bir kaymaya dönüşebilir. Daha sonra yaşla birlikte olabiliyor. Ondan oluyor. Onda da bu disk dediğimiz yapının içinde e, ki su tutmaya yarayan moleküller e, bu yetilerini kaybetmeye başlıyor. Yani dejenere oluyorlar yaşlanmayla birlikte. Bunun sonucunda buradaki kuvvetler, kayıcı kuvvetler de birazcık daha fazlaysa bu hafif öne doğru kaymaya başlıyor. Arkadaki eklemler kireçleniyor. Bu kaymayla birlikte işte şu delikten çıkan sinirimiz mesela sıkışıyor, ona bağlı ya da buradaki eklemler kireçleniyor. Buna bağlı olarak da kişinin bel ağrısı oluşuyor. Neden olur? İşte hani az önce bahsettiğim iki nedenden oluyor. Bu bir tanesi işte dejenerasyon ya da spondilolizis dediğimiz arkadaki parsta bir kırık meydana geliyor. Buna bağlı olabiliyor. Bu bir illa travma, çok büyük bir şey olmasına gerek yok. Aslında tekrarlayan hareketlerle oluyor buradaki e, kırığın genel nedeni aslında o. O olduğunda da işte ne gibi bulgular olur derseniz, muayene sırasında böyle kaymaya bağlı olarak burada bir basamaklanma oluyor. Normalde bir ahenk içinde biz bunları takip ettiğimizde görebil, elimizle hissedebiliyoruz. Böyle bir basamaklanma oluyorsa evet, bu onlardan bir tanesi. Diğeri bu bölgedeki işte kaymaya bağlı eklemde bir e, kireçlenme, yaşlı hastalarda gördüğümüz bir şey var ise, dejenerasyona bağlıysa ya da diskteki dejenerasyona bağlıysa bir bel ağrısı olabilir. Ve yine aynı şekilde bu kaymaya bağlı eğer ki sinir sıkışıyorsa ya da bu iki kayan deliğin arasında şöyle düşünürseniz kaydığındaki alan birden değişiyor. Buna bağlı işte kanal daralması semptomlar olabilir, E, sinirin gittiği yer boyunca ağrı olabilir, uyuşukluk olabilir. Bunlar hepsi bunların belirtileri. Tedavi seçenekleri nedir derseniz aslında kişiye göre değişiklik gösteriyor. Yani çocukluk çağında, gençlik çağında başka, erişkin yaşta başka. Yani bel kaymamız oldu, bu devam ediyor mu ya da bu bulgular giderek artıyor mu, buna bakmak lazım. Buna yönelik tedavi planları oluşturmak gerekiyor. İlla ki her bel kayması illa ameliyat olmak zorunda değil. Hastanın mevcut semptomlarını geçirebiliyor ise, sadece bir belimiz ağrıyor, o zaman bunu konservatif dediğimiz cerrahi olmayan metotlarla bakabiliriz. Yok, ondan fayda görmedik, e, sinire bir enjeksiyon yapılabilir. E, ya da işte faset eklemlere enjeksiyonlar yapılabilir. Ona göre tedavi şeması e, değişiklik gösteriyor. Fakat bu bel kaymasına bağlı olarak aşırı derecede bir problem var ise, çok ağrı var, ağrı kontrol edilemiyor. Evet, o zaman biz bunu ameliyat etmemiz gerekir. Ya da sinirle ilgili bir e, kuvvetle ilgili bir sıkıntı oluşuyor. Çok fazla uyuşması var. E, ya da bu giderek bir nörolojik yaralanmaya, sinir yaralanmasına yol açacak bir durum. O zaman bunları e, ameliyat etmeyi öneriyoruz. Bel kayması ameliyatlarında da ne yapıyoruz derseniz, aslında böyle bir ameliyat yaptığımız zaman yapacağımız şey aslında bu kaymayı engellemek. Nasıl engelleyeceğiz? Yapabildiğimiz tek şey şu an için buraya bir vida koyuyoruz omurgaya. Bu omurgada vida koyuyoruz. Sonra onları bir çubukla yardımıyla bağlıyoruz. Bağladıktan sonra da bu ön taraftaki e, hareket eden e, diski çıkartıyoruz. Onun içine bir de bir kafes yerleştiriyoruz ve bu artık sabit bir ünite haline geliyor ve kayma ortadan kalkıyor.